Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün sizlere Binghatti'nin Mercedes-Benz Places by Binghatti projesini tanıtacağız. Lokasyon olarak Downtown'da, Burj Khalifa'nın hemen karşısında ve daireleri Burj Khalifa ve Dubai'nin şehir merkezi manzaralı daireler. Harika bir proje. iki oda, üç oda ve dört odadan oluşan daire tipleri mevcut. iki odalar on ikinci kattan başlıyor. on ikinci kat aslında birinci kat konumunda diyebiliriz. on iki ile otuz birinci kat arası iki oda daireler, daha sonra iki kat teknik katımız var ve üç artı bir dairelerimiz başlıyor. ellinci kata kadar üç artı bir dairelerimiz var. dört artı bir dairelerde elli ile altmışıncı kat arasında yer alıyor. altmış ile altmış altıncı kat arasında iki oda, üç oda, dört oda özel penthouse'lar var. Katta iki daire olmak üzere. iki odalarda katta dört daire var. on iki ile otuz birinci kat arası. Daha sonrasında üç odalarda katta üç daire var. dört odalarda da katta iki daire var diyebiliriz. Projemiz toplam altmış sekiz kattan oluşuyor. altmış yedinci ve altmış sekizinci katta Infinity Pool'umuz var, Sky Pool'umuz var. Orada Burj Khalifa manzaralı yüzebilirsiniz. Ee, ve şehir silüetine, şehir merkezine hakim bir manzarayla harika vakit geçirebilirsiniz. Projemizin altında üç kat otopark katımız var, basement. Daha sonra zemin katımız var, ground floor, lobby girişimiz. Daha sonrasında burada beş kat podyumumuz var, otopark katımız. Podyumun üstünde social amenities floor dediğimiz sosyal tesis katımız var. Ve bu yedinci, sekizinci, dokuzuncu katta şu üç kat Sky Garden. Ee, yine sosyal tesis katı. Burada iki kat mechanical floor, teknik floor olarak geçer. Ee, teknik bakım katları ve birinci kat on ikinci kattan başlıyor diyebiliriz. on ikinci kattan itibaren önü açık, manzaralı, e, güzel bir lüks daire konsepti diyebiliriz. Tüm odalarda, e, balkona çıkış var. Tüm daireler balkonlu. Aynı zamanda balkonda da yüzme havuzları var dairelerin. Bunları da görebiliriz. Dubai'deki lüksün tanımı diyebiliriz. Mercedes-Benz markasının da Dubai'deki ilk projesi. Binamızın arkasında daire yok. Arka cepheyi hızlıca gösterelim. Arka cephede Mercedes-Benz logolu harika yanıp sönen süper bir tasarım olacak. Bu tasarımda güneş panelleri, özel güneş panelleri aracılığı ile, e, aydınlatılacak. Ekstra bir elektrik tüketimi de olmayacak diyebiliriz. Binanın içindeki daire yükseklikleri dört nokta iki metre. Daire içi yükseklikleri, o da çok özel. En güzel, e, beyaz eşya markaları, en iyi markalar tercih ediliyor. Gaggenau markalarıyla, e, ve buna benzer aynı klasmanda olan markalarla beyaz eşyalarını da teslim edecekler. Ödeme şeklimiz nasıl? yüzde yetmiş inşaat bitene kadar, yüzde otuz anahtar tesliminde, yüzde yirmi peşinatımızı veriyoruz. İnşaat bitene kadar yüzde ellilik kısmı taksitlerle ödüyoruz, yüzde yetmişi tamamlıyoruz. Anahtar tesliminde de yüzde otuzumuzu veriyoruz.
iki bin yirmi altı yılının Aralık ayında projemiz teslim oluyor. Teslim tarihimiz iki bin yirmi altı Aralık ayı. iki oda daireler rakam olarak on bir milyon dirhemden başlıyor. üç oda daireler rakam olarak yirmi milyon dirhemden başlıyor ve dört oda daireler rakam olarak otuz milyon dirhemden başlıyor diyebiliriz. Kaçırmayacağınız lüks bir yatırım yapayım derseniz Dubai'de kaçırmayacağınız bir proje diyebiliriz. yüzde yüz olarak önerdiğimiz projelerden bir tanesi. Binghatti'nin aynı zamanda Bugatti Residences projesi de var markalı ve Jacob and Co projesi de var markalı. Bu da üçüncü markaları Mercedes-Benz Places by Binghatti, şehrin merkezinde, downtown lokasyonunda, şehir merkezi lokasyonunda diyebiliriz. altmış ve altmış altıncı kat arasında iki oda, üç oda, dört oda daireler, o dairelerde yirmi milyon dirhemden başlıyor. otuz otuz beş milyon dirheme kadar çıkıyor fiyatları. Ee, oradan da özel penthouse daire alımı yapabiliriz. Biraz detaylı girebilirsin daire içlerine ve tasarıma Abdullah. Dubai'nin alışık olmadığı, e, harika bir mimari. Toplam yüz altmış daireden oluşuyor proje. Projede yüz altmış tane özel daire var. Concierge servis, valet servis, housekeeping, e, spa servisi, özel havuzları, özel balkonları, güvenlik servisleri mevcut. Buradan yer almak isterseniz bizleri direkt olarak arayabilirsiniz ya da bizlere WhatsApp yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Dubai'de herhangi bir yerden gayrimenkul yatırımı yapmak isterseniz herhangi bir projeden yine bizleri direkt olarak arayabilirsiniz. Ee, web sitemiz Suna Properties A E ve Dubai Gayrimenkul Yatırım nokta com'da bu projelerin, e, A'dan Z'ye detaylı olarak kataloglarını indirebilirsiniz. Ön bilgileri var, inceleyebilirsiniz. Alım süreci için bizi yine arayabilirsiniz. Ve Dubai'deki diğer tüm, e, gayrimenkul projelerinin yer aldığı, e, YouTube kanalımız var. Uzun tanıtımlarının yapıldığı. İsmi Dubai Gayrimenkul Yatırım. O YouTube kanalımızda da videolar kısmına tıklayarak Dubai'deki tüm gayrimenkul projelerinin videolarını detaylı olarak izleyebilirsiniz. Hemen hemen her gün, e, proje tanıtım videoları yüklüyoruz. Eğer uluslararası bir yatırımcıysanız ve yatırım yapıp dövizle kira getirisi elde eden, e, bir, e, kişiyseniz çok yararlı olacak. Size çok önemli bilgilerde katkı sağlayacak, e, YouTube kanalımız diyebiliriz. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmak isterseniz en kısa sürede görüşmek üzere. Ümit Suna ben, Suna Properties Dubai. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.